Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videomuzun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Kardeşimin Kocası adlı mangamız. Kendisi Baobab yayınlarından çıkan bir eser. Manga sektörüne yeni atılmış bir firma. Öncesinde çizgi romanları vardı bende. Onları okuyordum. Oldukça güzel işler yapıyorlar. Bu videoda bir inceleme ön bakış videosu olacak. Hem kitabın hikayesinden bahsedeceğim size hem de baskı kalitesi gibi gibi şeylere değineceğiz. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Öncelikle yayın evinden bahsedeyim size. Az önce dediğim gibi kendileri manga sektörüne yeni giren bir firma. Öncesinde bir manga girişimleri yok. Bu girdikleri mangada E, toplamda dört cilt olan bir manga. İkisi bir arada şeklinde basıyorlar. Yani iki kitap olacak totalde. Genelde benim bildiğim, benim okuduğum kitapları bağımsız işler yapıyorlar zaten. Bağımsızdan kastım şu, anlayabileceğiniz en basit bir şekilde Marvel, D C gibi süper kahraman hikayelerinden ziyade yazarların e, tek okumalık, yani tek seferde bitireceğiniz eserler basmalı. Mangada one shot dediğimiz türe yakın şeyler oluyor genel olarak. Kaybolan O Günler diye bir eser var. Belki duymuşsunuzdur. Direkt aklıma gelen oydu, size önerebileceğim bir eser. Baobab'dan çıkmış bir eser. Gün Gezginliğini de önerebilirim. Gelelim Kardeşimin Kocası'na. Baskı kalitesiyle başlayalım. Öncelikle baskı boyutu olarak Dragon Ball, Bungo Stray Dogs, Banana Fish, Kızların Kıyamet Yolculuğu gibi mangalarla aynı boyutta. Normal mangalardansa şu kadarlık bir boy farkı var. Bu da az önce dediğim Bungo Stray Dogs tarzı boyda olanlarla alakalı. Sayfalarında herhangi bir mürekkep akıtmasına rastlamadım. Bunu sizlere de görmesi için videoda yapacağım tekrardan. Herhangi bir mürekkep akıtması yok. Ve sayfaların arka gösterme gibi bir durumuna da hiç ama hiç rastlamadım. Videoyu çekeceğim için üç chapter okudum. Hem hikayeyi biraz öğrenmek için hem de gençlerin okuyup okuyamayacağına dair bir bilgim olsun diye. Kitabın arkasında yetişkin okurlar içindir yazıyor ki bence de öyle. Burada bir çocuğun normalde karşılaşmayacağı bir şeyle karşılaşıyoruz. Hikayemiz bunun üzerine gidiyor. Hikayemiz şu şekilde başlıyor. Spoilersız bir şekilde anlatacağım. İlk bir iki chapter'da olduğundan kaynaklı bu. Gördüğünüz Yaichi adlı arkadaşımızın bir ikiz kardeşi var ve ikiz kardeşi Mike Flanagan denen adam ile evli. Bu da Yaichi'nin kızı Kana. Hikayemiz Yaichi'nin kardeşinin ölmesiyle başlıyor. Bu spoiler, yani neden Japonya'ya geldiğini anlamış oluyorsunuz zaten ki arkasındaki açıklama kısmında da yazıyor zaten. Hikayemizin konsepti şu. Baba kızını açıklıyor. Senin amcanın eşi diye. O da kız da nasıl böyle bir şey olabilir falan filan bilmediği bir şey olduğundan kaynaklı bir şaşırıyor. Sonra babası diyor Japonya'da olmayan ama diğer taraflarda izin verilen bazı şeyler olabiliyor ki bu da onlardan biri gibisinden bir açıklama yapıyor. Kız buna şaşırıyor. Hem kızın böyle bir olayı anlaması üzerine gidiyor hikaye hem de Yaichi'nin Bir homofobiklik durumu da varla yok arası gibi. Bununla başa çıkıp çıkmama, bilmezlik ve bilememezlik üzerinden bir akış gidiyor. Size örnek vereyim bunun neden kaynak. Normalde evde banyodan çıktığı bir sahne görüyoruz. Burada normalde adam iç çamaşırla çıkıyormuş ama evde gay bir birey olduğundan kaynaklı adam böyle çıkmak istemiyor ki hikayenin başında zaten size göstereyim. Mike geldiğinde direkt adamın üzerine atlıyor. Adamda bundan da kaynaklı bir tedirginlik var. Zaten adamın ikiziyle evliymiş ve kıyafetleriyle çıkıyor. Kız da buna diyor baba sen ne yaptın? Normalde böyle çıkmazsın. Kız da şaşırıyor. Adam da orada bir bozuluyor bozulmuyor arası bir şey görüyoruz. Hikaye bu bilme bilmeme üzerinden devam edecek diye düşünüyorum. İlk birkaç chapter'da gördüğüm buydu. Genç okuyuculara çok önerebileceğim bir şey olmaz. İçinde artı on sekiz bir sahne var mı? Var gibimsi benim net görme açık seçik bir sahne yok böyle tam nokta atışı ama vücut sahneleri veya o tarafa kayabilecek bir sahneler var. Yok değil. Tedirgin eden sahneler de var. Yani çocukları kötü etkileyebilecek sahneler de ondan kaynaklı çocuklara önermiyorum. Mesela burada göstereceğim şeyi çok hızlı göstereceğim. Bu yanlış anlaşılmaya müsait bir sahne mesela, tamam mı? Devamını bir şey yapabilirlermiş. Yapmış yapmamışlar bilmiyorum. Şu an gördüğüm için gösteriyorum. Mesela. Diğer bir sahnemizde, bu arada kısmı okumadım ben de bilmiyorum. Şu sahne de çok yanlış anlaşılmalara açık bir sahne. Çocuğumuz yabancı bir adamın göğsünü elliyor mesela. Bunlar olumsuz şeyler yapıp oluşturabilecekler. Bir sahne daha var, onu göstermek istemiyorum ama adam banyodayken bir şeyler yapıyor size. En kibar ve anlaşılabilir şekilde böyle söyleyebilirim. O yüzden dediğim gibi yani en azından on beş on altı yaşından büyük olmalarını öneririm okuyacak kişilerin. Çizimlerinden de zaten gösterdim az önce. Bu kısımlarda görmüşsünüzdür ama yine de <laughs> ekstradan ekleyeyim bu kısma. Çizimlerini ben beğendim. Kötü değil, güzel, okunabilir, anlaşılabilir bir şekilde. Videomuz bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Hem seriyi anlayıp hem de biraz bilgi ve fikir sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.